Abi bizi öldürürler abi.
Seni öldürürler de bizimkisi mantar tabancası mı lan? Telefonunu çıkar.
Sahneye bak be.
Gidin Çakır'ın kumarhanesini çarpın dediler. Bizim bir suçumuz yok abi.
Kim?
Şevko.
Ara.
Sahneye bak bak.
Alo.
Alo Şevko abi.
Kimse benden çalamaz.
Kimse benden çalamaz.
Evet, nefret ediyor ya. Yani diyor ki ben de isteyin vereyim abicim diyor. Ya bir sıkıntı yok diyor. Hani verebiliyorsan vereyim ama çalmayın diyor.
Aldığı en doğru karar hangisiydi? Polat'la çok yakın olmak mı mesela?
Sizce doğru bir karar mı mesela Polat'la yakın olmak?
Değil. Bence değil.